Şimdi bu ifadeden sonra fitne nedir sorusuna müsaadenizle geçelim. Fitne kelime manası itibarıyla bir imtihan demektir, deneme. Ve gerçekten de Cenab-ı Hak bizi deneyecek. Niçin göndermiş bu aleme? Yani mallarımız, canlarımız, efendime söyleyeyim, evlad-ı iyalimiz, sahip olduğumuz mevkimiz, rütbemiz, neyimiz, her şeyimiz, bütün bunlar denemek için, denenmek için insanlara verilmiştir. Yani bu insanlar 50 yıllık, 60 yıllık, bilemedin 80 yıllık hayat içerisinde bize emanet ediliyor. Servettir emanet ediliyor, sıhhattir emanet ediliyor, şöhrettir emanet ediliyor. Bunlar emanettir yani. Evlattır, çocuklardır emanet ediliyor. Bunları siz nasıl kullanıyorsunuz? Şimdi insan, eyahsebul insan en yutreke suda, başıboş yaratıldığını mı zannediyor buyuruyor Cenab-ı Hak. Ha biz imtihana geldik, imtihana geldik ama nasıl imtihan olacağımızı da bilmemiz için bir kılavuz gönderiyor bize Cenab-ı Hak. O kılavuz, o rehber, efendim az evvel ifade etmeye çalıştığımız Peygamber Efendimiz'dir. Onun sayesinde biz bu imtihanı nasıl vereceğiz? Evvela kendisinin imtihanda olduğunu beyan etmiş. Sahabesinin imtihanda olduğunu beyan etmiş. Ümmetin ve bütün insanlığın imtihanda, denemede olduğunu beyan etmiş ve bunların şekillerini, vasıflarını bize tek tek göstermiştir. Şimdi biz bu imtihanı nasıl vereceğiz sorusunun cevabı yine onun hadis-i şeriflerinde, hayatında bunlarda gizli. Bunları ortaya koyduğumuz zaman demek ki biz şu şu şekillere riayet edersek, hususlara dikkat edersek imtihanı kazanırız. Nedir bunlar? Güzel amellerdir. Zannederim biraz sonra bunlara gireceğiz. Bu kelime manası itibariyle fitnenin taşıdığı bir mana. Ama kastedilen, Resulullah'ın kastettiği fitneden, hadis-i şerifte kastettiği fitneden mana bu olmakla beraber bir de daha geniş tarzı var.
ıstılahı manası var. Yani kelime manasının ötesinde bir de kullandığımız dillerdeki anlatmak istediğimiz bir meram var. Bu meramdaki fitnenin maksadı, manası nedir? Bakınız burada da fitne karışıklık, kargaşa, bozgunculuk manasına geliyor. Bu manada fitne ölümden daha kötüdür. El fitnetü eşeddü minel katl. Neden? Şimdi fitne ile katletmekle bir insanı öldürürsün. Ama bir fitne ile bir toplumu, belki de bir milleti, belki de bütün dünyayı yok edersin. O bakımdan fitne çok büyük bir beladır, musibettir. Şimdi İslam tarihine baktığımız zaman mesela sahabi kiram efendilerimizin devri saadetlerinde fevkalade bir huzur, mutluluk devam ederken bir de bakıyorsunuz bir fitne bir taraftan çıkıyor. Hayda, binlerce insan hayatını kaybediyor. Yani o sahabeler arasında efendime söyleyeyim dahi cennette müjdelenmiş mübarek zevat arasında dahi öyle bir söz taşıyan, insanları birbirine katan fitne unsurları zuhur etmiş ki huzuru, saadeti, mutluluğu tamamen bozmuş atmış. O bakımdan büyük bir beladır. Bu belanın insanlara düçar olması mümkünattandır ve de olmuştur. Şimdi bunlardan nasıl korunacağız, nasıl efendime söyleyeyim kendimizi sağlama alacağız, bunlardan emin olacağız? Yine dediğim gibi Kur'an'a ve o Kur'an'ı hayatına geçiren Cenab-ı Peygamber Efendimizin şahsına bakmamız lazım. Ona baktığımızda hiç korkmayalım. Bütün bunlardan emin vaziyette hayatımıza devam ederiz, edebiliriz diyorum efendim.